Şimdi zor bir konumdayım, takdir edersiniz. Her şeyi açık açık size izah edemeyebilirim. Neden? Çünkü bu sistemin içerisinde bir memurum ben. Bu sistemin içerisinde bir görevliyim ben. Bu sistemin içerisinde görevli olduğum için sistem bana diyor ki sen evet her ne kadar Müslümansan da, her ne kadar bu insanlara dini anlatacaksan da bana zarar verecek bir yapıda anlatım yapma diyor. Beni rencide edecek, beni aşağılayacak, beni hakir görecek, beni ortadan kaldıracak bir anlatım tarzı içerisine girme. Velev ki bu Kur'an'da olsun beni ilgilendirmez diyor. Onun bakış açısı o. Çünkü niye? Sistem laik bir sistem. Sistem Kur'an'ı referans alan bir sistem değil.
Kardeşimiz bir akrabasına din anlatıyor. O da diyor ki dinledikten sonra bir kitap ver bana diyor. O da tüm Resullerin ortak daveti kitabını veriyor ona. O da alıyor, bir akrabası var işte imam bir akrabası. Ben diyor ona bir göstereyim, o bilgili bir adamdır. Hani o bir baksın. Ondan sonra ne diyecek? Kitabı götürüyor, adam kitabı alıyor tabii, okuyor. Sayfaları çeviriyor, çeviriyor da biliyorsunuz tüm Resullerin ortak davetinde hep ayet var. Bir ayet, bir hadis var konu başlıklarıyla ilgili. Adam bitirdikten sonra diyor ki valla bu kitapta ne söylüyorsa hepsi doğrudur. Çünkü diyor zaten ayet, hadis başka da bir şey yok. Peygamberin sözü Allah'ın sözü. O da kızıyor tabii o akrabası. Madem diyor bu kitapta yazanların hepsi doğrudur. Sen bugüne kadar bir defa dahi olsun bize o kitapta yazandan bir şey anlattın mı? Peki. Adam demiş ben sana o yazdığım kitaptan o kitapta olanları anlatırsam burada olamam ki. Yani bu görevde kimse beni tutmaz ki ben sana bunları anlattığımda. Yani bir nevi ona da o da haklı. Yani sen imam istiyorsun ama kendine devlet sana gelip hakkı anlatacak, devletin batılını, pisliğini, faizin haram olduğunu, Allah'ın indirdikleriyle hükmetmemenin küfür olduğunu, bankaların Allah'a harp ilan ettiğini, bu devletin deyyus bir devlet olduğunu, genel evi işlettiğini, işte bu devletin putlaştırdığı yaratığın aslında ne kadar necis bir mahluk olduğunu anlatsa devlet o adama maaş verir mi, orada tutar mı? Mümkün değil.